Merhaba, projemizin adı Fındık Kozalarından Kırtasiye ve Ambalaj Malzemeleri. Ülkemizde her yıl ortalama altı yüz bin ton fındık üretiliyor ve bu fındık üretiminden iki yüz bin ton fındık kozası atık madde olarak çıkıyor. Biz de projemizde bu iki yüz bin ton fındık kozalarını değerlendirdik. Fındık kozalarını su ile birlikte blender'a yerleştirdik. Karışımımıza bağlayıcı olarak nişasta ekledik. Tüm malzemeleri hamur haline gelene kadar karıştırdık. Karışımımıza atık kağıt parçaları ekleyip presleyerek farklı kalınlıklar kazandırdık. Kağıt, karton ve mukavva elde ettik. Farklı malzemeler yapmak için üç boyutlu yazıdan kalıplar çıkarttık. Ürettiğimiz malzemeleri kalıptan daha kolay ayırabilmek için kalıplarımızı üç parça tasarladık. Karışımımızı kaba aldık, sıkıştırdık, kurumasını bekledik ve hatalarını düzelttik. Ürettiğimiz kaplar yumurta paketlemede, gıda ambalajlarında, meyve ve sebze kasası yapımında veya kuru yemiş servisinde kullanılabilir. İçinde hiçbir kimyasal bulunmadığı için gıdalarla temas edebilir. Organiktir. Ürünlerimiz doğada çok hızlı bir şekilde yok olabilmektedir. Çevre kirliliği yaratmaz. Kağıttan bile daha çevrecidir. İstenirse geri dönüştürülebilir. Ürünlerimizin ağır olmaması taşımada kolaylık sağlar. Fındık kozalarından ürettiğimiz ürünler aynı miktarda malzeme ile üretilen plastik ve kağıttan yüzde elli daha hafiftir. Fındık kozalarından ürettiğimiz ürünler kuruduğunda ahşap kadar sert bir hale gelmektedir. Güçlü ve dayanıklıdır.